İçmişim başım dönüyor, dönüyor. Dünya durmadan.
Kolumu bırak lan. Koluma girmeden yürüyemiyorsun avrat sen.
Yürüyemiyor.
Lan sus.
Ah gözü kör olmayasıca gene gündüz gündüz içmiş. Bu adam adam olmaz vallahi.
Yok ya, gece içseydi adam mı olacaktı? Ha sus, salak salak konuşma şimdi. Yürü kız, yürü kız.
Ben ne dedim ya?
Yürü adam.
Aman da kalk gidelim de.
Ya e, Saffet abi, e, çok içmişsin, ne yapıyorsun böyle sen burada, ne bekliyorsun ya?
Görmüyor mu lan minik? Evimi bekliyorum lan.
Vallahi bu adam hem sarhoş hem deli.
Kız sen sus, adamı delirtme, sana ne karışmasın. Abi iyi de burada ev beklenir mi ya?
Görmüyor mu oğlum? Etrafına bir baksana lan. Dönüyor lan, her bir şey dönüyor. Dünya dönüyor.
Ee?
Canım benim, ne kadar aptalsın lan. Lan oğlum madem her bir şey dönüyor, madem dünya dönüyor, şimdi benim ev buradan zıp diye geçecek. Ben salak mıyım lan? Eve gideceğime evin buradan geçmesini bekliyorum.
Ne din la?
Ne değil la?
Aman bre
Hop hop, ev, hemşerim, burası karakol, ne yapıyorsunuz?
deryalar, deryalar. Baba biz komiserle şey edecektik.
Ne edeceksin komiser lan, komiser benim.
Aa komiser sen misin?
He benim.
Çok güzel komiserim, o zaman ben bu sarhoştan şikayetçiyim.
Aa, ben abi sarhoştan şikayetçiyim asıl komiserim.
Ya bak kızdırıyorsunuz kafamı. Konu nedir anlatın bakayım. Niye şikayetçisin sen bundan ya da sen bundan?
Şimdi komiserim şöyle oldu.
Ne oldu?
Ha böyle meyhanede beraber içeydik.
Ee?
Ha bu sarhoş benim son dublemi içti.
Ay komiserim içmedim, komiserim çılgın yalan komiserim. İçmedim, vallahi da içmedim, billahi da içmedim komiserim. Çünkü ben kimsenin son düblesini içmem komiserim.
Yeter ula yeter! Ula karakolu böyle şeylerle meşgul etmeye utanmıyor musunuz?
Daha bitmedi ki de komiserim.
La ula, ula çıldırtmayın beni. Siz ha buraya niye geldiniz?
Şimdi komiserim, şöyle bir olay oldu komiserim. Ben bu sarhoştan beraber komiserim arabamıza bindik. Yola çıktık, yolayken polis karakolunun yanında komiserim bir tane arabaya çarptı komiserim.
Ne arabaya mı çarptınız? Ula arabanın içindeki adama bir şey oldu mu bari?
İşte biz de onu merak ettik de komiserim. Ha, bir bakalım dedik.
Ula nasıl bilmiyorsunuz arabayı kim kullanıyordu?
Ya komiserim işte onu öğrenmek için geldik karakola komiserim biz. Ama duyduğumuza göre komiserim arabanın sahibi sizmişsiniz komiserim.
Ne? Ben miyim? La ula o benim arabam değildi. Karımın arabasıydı. Yaktım ula sizi. Yaktım ula sizi.
O zaman komiserim karınızı arayalım da soralım anne ne oldu diye, bir var mıydı bir şey diye.
Lan ne işin var sen benim karımla? Ula arabayı hanginiz kullanıyordu?
Aa, karınızın arabasını mı komiserim?
Ulan ne karının arabasını?
Sizin arabayı sizin.
Abi kullanıyordu da.
Ama o, hayır.
Abi kullanıyordu onu.
Anlaşıldı ula, anlaşıldı.
Şey komiserim, meyhaneden çıktığımızda arabayı ben kullanıyordum. E kaza yaptığımızda ben arka koltuktan indim. Demek ki hapı kullanıyordu onu.
İkiniz de nezarete gidiyorsunuz.
O zaman ben buradan avukatımı arayayım.
Ula bırak onu da kimi arayacaksan ara.
Sarhoş komiserim.
Ben de buradan ararım onu da cebimden.
Ula siz benim başımın belası mısınız ha?
Arayayım onu.
Komiserim.
Çabuk!
Nereye komiserim?
Arayırım da bir dakika.
Ara ula ara ara ara!
Aa, aa, ara gelsin.
Ya arayırım da komiserim acele etme.
Aha dur, telefonum çalar.
Böyle. Ah.
Müvekkilim arar beni, müvekkilim Temel müvekkilim. Alo, ben avukat Yunus.
Yunus ne yaparsın Yunus?
E, ay, iyi değilim aslında, kafam bir dünya, karakoldayım.
Ne? Lan göremedim seni meyhanede dördüncü dubleden sonra.
Nasıl?
K- Kardeş, ba- bakar mısın?
Ula uzak dur la. Ula leş gibi içki kokuyorsun. Pis sarhoş.
Kardeş bu Süleyman Demirel Bulvarı'na nasıl giderim?
Vallahi sen bu halde oraya gidemezsin.
Niye?
Ula oğlum oraya böyle düz gidili. Sen bu halde oraya bütün sokakları dolana dolana gidersin maşallah. Pis sarhoş. Püh! Ula, ula gündüz vakti içki içilir mi ya?
Ha? O değil. O, o da, o da değil. Ka- kardeş, kardeş. Ben ev arıyorum.
Ula tam adamına denk geldin ha. Ben emlakçıyım. Nasıl bir ev arayın?
Böyle ü- ü- üç odalı. İ- İki, iki, ikinci katta. Pe, pe, pembe panjurlu.
Ula tamam. İki sokak aşağıda aynı ev vardır. Dördüncü kat hem de kapısı çelik kapıdır ha.
Be, benimki ağaç kapılı.
Ula tamam. Beşinci katta var bir tane. Kirası da sekiz yüz Y T L.
Benim aradığım ev ikinci katta ağaç kapılı. A- a- altı yüz lirada kirası, içinde de bir kadın var.
Ula ne diyorsun lan, ağzını topla pis sarhoş. Sen beni ne sanıyorsun? Sen nasıl bir ev arıyorsun?
Ya ben kendi evimi arıyorum. Üç gündür bulamıyorum.
Uy?
Sarhoş musun lan sen? Görmedin mi adamı?
Bana ne kızıyorsun ki? Belki adam sarhoştu. Hem baksana yolun ortasına süzüp kaldı hemen.
Neyse, sen onu bulup boş ver de biz evin yolunu nasıl bulacak? Bana kalırsa şehir merkezinden gittikçe uzaklaşıyorum.
Bana sorarsan ha böyle devam et tutmuş şehrin merkezine.
Ve nereden biliyorsun ki?
E, ha bu yarım saat içerisinde çarptığımız adam sayısı altmış iki oldu da ondan şey ettim yani.
Doğru değilsin. Biz en iyisi yolumuza devam edelim.
Ha böyle ortalama yüz kişiye çarptık mı şehir merkezine.
Hadi gidelim.
Haydi gidelim.
Benim adım Sarhoş Baki, ben içerim susuz rakı. Benim adım... Vay Kuyabi abim, öpeceğim.
Bırak, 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 bırak. Sen adam olmazsan, sen adam olmazsan, an bakan buraya yazıyor. Mehmet adam olmaz.
Bana mi değilsin?
Yok başkasına değilim, sana değilim tabii.
Benden niye adam olmuyor benden?
Oğlum biz senden geçen nereye gittik?
Nereye gitti?
Doktora gitmedik.
Gitti.
Doktor sana ne dedi?
Ne dedi?
Artık bu içkiyi bırakman lazım demedi mi?
Dedi.
Ee sen ne yaptın? Senden adam olmaz.
İyi de kardeş, doktor bana dedi ki bu içkiyi bırakman için başka bir kişiliğe bürüneceğim dedi. Ben de büründüm. Ama büründüğüm kişilik alkolik çıktı. Ben neydim? Şans, kısmet.
He?
Yine mi içtin? Sen ne biçim herifsin ya? Allah'ım ya Rabbim ya!
Ne var lan, ne olacak? İçtim.
Saat kaç? Saat kaç? Saat kaç diyor.
Bir dakika bakayım. Saat beş.
Bu saatte eve gelinir mi? Yazıklar olsun sana. Boyun posun devrilmesin. Oy oy.
Ya hanım, baktım bu saatte açık bir yer yok. Ben de eve geleyim dedim.
Nedir lan?
Günaydın çocuklar. Sağ ol. Buyurun oturun. Bugünkü dersimiz matematik. Çalıştınız değil mi? Evet. Aferin, aferin. Hazırsınız? Evet. Diyelim ki annenizin yüz yetelesi var. Bunun üçte ikisiyle pazardan alışveriş yaptı. Geriye ne kalır? Sulhattin sen kalk bakayım.
Buyur öğretmenim.
Annen yüz yetelesi var. Bunun üçte ikisiyle pazardan alışveriş yaptı. Geriye ne kalır?
Öksüz çocuklar kalır öğretmenim.
Öksüz çocuklar mı?
Evet öğretmenim.
Nasıl yani?
Annem o kadar parayı harcarsa babam da onu yaşatmaz da ondan.
Ne la?
İçmişim başım dönüyor dönüyor. İçmişim başım.
Püh, Allah cezanı versin be adam. Güpegündüz içmeye utanmıyor musun sen? Ne o? Utancından ağlamaya başladın değil mi?
Hayır hanımefendi, siz bana püh, Allah cezanı versin, güpe gündüz içmeye utanmıyorsun cümlesini kullandıktan sonra rahmetli karım aklıma geldi.
Vış.
Ya demek ki e, karımın ruh ikizi de varmış.
Bana bak efendi. Ben bu mahalleye yeni taşındım. Bundan sonra seni güpegündüz böyle iş sarhoş görmek istemeyem.
Ya karım, ne güzel rahmetli karımı unutmak için içiyorum. Siz nereden çıktınız?
Bundan sonra içki içmek yok.
Ya bu suratı gördükten sonra içmemek elde mi?
Ne varmış yüzümde?
E, sorun da orada işte. Hiçbir şey yok. Hayatımda gördüğüm en çirkin kadınsın.
Sen de benim hayatımda gördüğüm en sarhoş adamsın.
E, hiç önemli değil. E, ben nasılsa yarın sabah ayılacağım. E, sarhoşluğum kalmayacak. Ya senin çirkinliğin ne olacak?
Vış.
Abi niye bu kadar içtin, niye beni taşıyamaz ya? Allah Ayşe seni çok severim, ne olur Ayşe'm.
Yemek koydu üstüne, fakir tenceresine, bakır tenceresine, bakır tencere. Ayşemci konuşalım, mutfak penceresine, futmak pencere. Abi geldik galiba ya. Bak, biz, ay bizim ev değil burası. Ya içmek için mi sarhoş oluyoruz, sarhoş olmak için mi içiyoruz? Anlayamadım ki. Aa, vallahi anlayamadım. Götür. Bak kim koydu bunu buraya kardeşim ya? Şimdi konuşalım. Ay şimdi konuşalım.
Ula Yunus. Ula ha bu halı ne diyor ya? Ula gene içmişsin. Kaç defa dedik sana içme ha bu zıkkımı ya.
İçmeyelim ki Niyazi'ciğim, içmeyelim ben. İçmeyelim, tövbe ettim, tövbemi bozmam ben asla. Hayır.
İyi tövbe ettin ya.
Elimi sürmem. Sürmem Niyazi'ciğim, sürmem.
İyi hadi bakalım. Bir daha görürsem seni var ya hiç karışmam, tamam mı? Oğlum içki bütün kötülüklerin anasını bilmiyor musun sen ya?
Anası evet.
Tabii ya. Bir daha içme.
İç, asla, aa, asla elime sürmem.
Ha bu kimdi yanındaki?
Nerede? Ha. Aa, sen ki, aa, şey o.
Ne?
Şey abi o. O benim adam tuttum. Yardımcım o benim.
Yardımcın mı?
Ya, ya yardımcım tabii.
Ne yardımcısı ya? Ne adamı ya?
Şimdi ben bunu ada tuttum bu. Şimdi bana o içiriyor. O tutuyor, iç, iç, içiriyor beni. Ben yemin etmiştim ya.
Ula Yunus. Hani ya yemin etmişydin bir daha içmeyeceğim diye.
E tamam, e, ay, elimi sürdüğüm yok vallahi. E, ama ben içmeyeceğime tövbe etmedim ki. Elimi sürmeyeceğim diye tövbe ettim. Yani bana bu elleriyle içiriyor içkiyi.
Nasıl?
Yemek koydum üstüne fakir tencere.
Oy, kafam kafam. Beynim zonklayla.
Hii, ulan rezil herif be!
Sen bana mı değilsin ula?
Ulan senden başka rezil herif var mı burada?
Yok, sadece sen varsın da.
Sus ulan şimdi döverim seni ha! Ulan utanmıyor musun bu kadar içki içmeye?
Ben mi?
Evet.
Emin misin?
Eminim.
<laughs> Son kararın mı?
Son kararım.
İstersen sen seyirci joker hakkını tanıyayım mı?
Ula başlarım senin zögerine mögerine ha! Hiç bu kadar sarhoşluk olur mu ula? Bir ayağın yerden bir ayağın kaldırımdan gidiyor.
Emice sen çok yaşa, seni öpeceğim.
Bak beni ulan pis sarhoş, dur ulan!
Emice sana çok teşekkür etmek isteyeyim. Sen bana sarhoş olduğumu hatırlattın da.
Niye ulan?
Ula ben sabahtan beri kendimi topal zannediyorum da.
Nasıl?
İyi akşamlar.
İyi akşam, iyi akşamlar.
Ehliyet ruhsat var mı?
Arabanın mı?
Ee.
Var. Ama veririm ama al, geri al, almak şartıyla.
Tamam tamam geri vereceğim onu sana.
Gecem verdim ehliyeti.
He.
Bana altı ay sonra geri verdiler ya.
Bir stop et bakayım arabanı. Bir stop et. Kapat. Kapat. Bak bagajını bir aç bakayım. Bagajını bir aç bakayım bana.
Buyur.
Bagajı, bagajı aç. Bagajı kapıyı değil. Kapat bunu. Bagajı.
Meyhane.
Lan niye yapıyorsun? Bagajı aç diyorum sana. Gel böyle. Kapat kapat kapat. Açma bunu. Açma bunu kardeşim. Tut şunu ya.
Bagaj.
Açma bunu açma.
Aa, bagaj yok burada.
Kapat kapat. Kapat gel. Gel. Gel arabanın bagajını göstereyim sana.
Ya burada bagaj oğlum.
Gel gel. Gel böyle gel. He. La arabanın bagajını bilmiyorsun. O hale gelmiş. He.
<laughs> Bir de bagaj burada.
Bu. Bu işte aç bunu bakayım. Aç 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 aç.
Ben bırak memur bey.
Tamam. Zincirin var mı?
Açın susam acı.
Ya zincirin var mı zincir?
Var. Hem de var ya kaç çeşit istiyorsun.
He.
Kar tipi, yağmur tipi, hafif nemli tip. Ondan sonra çişe tipi, asfalt tipi, otoban tipi.
Stepten var mı?
Altta.
He.
Var.
Takoz var mı?
Takoz var. Hemen şu kenarda.
Peki. Geç bakayım abi, sinyali yak bakayım hadi. Geç bakayım. Geç.
Kapatayım mı?
Kapat abi. Kapat. Lan ne yaparsın lan, ne yaptın lan? Lan.
Ya.
Ya kalk ayağa kalk. Geç abi bunu şey aç. Kapat.
Aa, koptu ya.
Ya ben kapatırım onu, sen geç ya geç. Geç bana sinyali yak bakayım. Geç.
Sinyal.
He.
Hangisini?
Şu solu yak bakayım abi, göreyim onu.
Ha sol yakayım şimdi.
Ha sol şunu şunu ha. Bu ne? Bu tarafı. Ha. He. Gel böyle bakayım. Geç. Ha. He.
İyi günler.
Lan ne yaparsın? Ne iyi günleri?
Sinyal mi yakacağım?
Teybin var mı?
Bak.
Teybin var mı teybin?
Yanar. Yanar mı?
Yanayım bak bakayım.
Yanmıyor komiserim.
Teybin var mı?
Nasıl yanmay? Yanar mı?
Ha şimdi gene komiserim.
Ha yandı tamam o.
Hem yanar hem yanmay da.
Tamam. Teybin var mı?
Hem, hem yanar hem yanmay da.
Öyle öyle Allah Allah.
Demek ki yanar.
Teybin var mı?
Var. Hem equalizer'li.
Eh, oğlum kaçıncı sorucum sana?
Eh, bak equalizer'li. Altta arkada iki tane pufur var. Önde dört tane tweeter. Uzaktan kumandanlı, kumandanlı. Ben çok lüks bir teyp.
E güzel. Ne kadar güzel. Çok da para vermişsindir.
Verdim.
Şöyle oynak bir kasetin var mı?
Hangisinden isteyiz?
Bilmiyorum. Tak bakayım bir oynak bir kaset.
İçinde var. Hadi açtım onu.
Ha. Lan niye başladın lan? Niye başladın lan? Ha oynamaya başladı. Görüyor musun baba? Serhoş ya. He. He. Serhoş. Şşt, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Abi tutabilir bakayım, tutabilir.
Lan, ne, lan oğlum lan ne yaptın?
Ama sen ne yap biliyor musun memur bey?
Dur dur. He ne yapayım?
Sen paraları tak.
Nasıl?
Ya oyna oyna.
Bana yapıştırdı ya. Lan serhoş.
Hadi siz oynayın, siz oynayın.
Gel böyle. Ne arabana el koyuyorum ha.
Ben, siz oynayın.
Ne sağ araba araba yok.
Siz oynayın.
Kapat teybi bakayım. Kapat kapat kapat.
Memur bey.
He.
Az, az bir saniye, bir dakika. Memur bey, şimdi aslında var ya, bunların hepsi dümen, tamam mı?
He.
Aslında hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. <laughs>
Nasıl?
Nasıl?
Hop bir dakika beyler, bir durun ya. Ha bir durun bakalım.
Durdum.
Ya bir iner misiniz aşağı beyefendi? Hadi. Beyefendi siz de iner misiniz aşağıya? Beyefendi aşağıya iner misiniz?
Ama, ama memur bey şimdi biz seni arabamıza davet etsek, bir acı kahvemizi içsek. Hani he?
Ya gerek yok beyefendi, aşağıya alayım sizi. Bir zahmet hadi.
E şimdi sen bizim acı kahvemizi içmesen olur mu? İçerim ya, misafirperverek biz. Olmazsa mazot içerim.
Ya memur bey biz simidimizi yiyin bak, direksiyon simidimiz de var abi.
Ya. Ya kardeşim işimiz gücümüz var, uğraştırmayın bizi. Bir in aşağı kardeşim sen de ya hadi.
Memur bey bizi oyalama. Bizi oyalama, acil işimiz var.
Yok ya.
Ha.
Ulan zil zurna sarhoş olmuşsunuz. Ne acil işiniz var imiş peki?
Ha, ha, ha bu arkadaşım var ya bu arkadaş.
E.
Bu hamiledir. Bunu ben ha, doğum yapma hastaneye götürüyorum.
La, ha bu muydu hamile?
Ha, hamiledir, acilen götürmem lazım.
La siz bana dalga mı geçiyorsunuz? La bu kadın mıdır? Koskoca adam. La bunun neresi hamiledir ya?
Adamım.
Bu, bu büyüğü de var. Vay hıyar vay.
Ya haklıymışsınız memur bey. Ya vallahi beni de kandırdılar. Vallahi beni de. Ya kimseye güven olmayın ya bu devir.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.